Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta çok özel bir konuğum var. Sahip olduğu S U V kodları ve göz alıcı tasarımıyla bir ticari araç olmanın çok ötesinde bir model. Bu haftaki konuğum yeni Peugeot Rifter. Arkadaşlar bildiğiniz gibi henüz daha çok yeni Ö T V oranlarında değişiklikler oldu. Özellikle binek araçların Ö T V oranları yükseldi. Ticari segmente baktığımızda da bugüne kadar hem ticari amaçlı hem de binek olarak çok tercih edilen pick-up'ların da Ö T V oranları eskiden yüzde dört ila on beş oranındayken bugün yüzde ellilere kadar yükseldi. Bu açıdan baktığımızda Peugeot Rifter'ın bulunduğu hafif ticari segmentindeki Ö T V oranları ise yüzde on beş ile sabit kaldı. Yani bu segmentte ciddi bir fiyat avantajı da var. Bence Rifter için en büyük avantaj fiyatı değil. Aynı zamanda hem tasarımıyla hem sunduğu fonksiyonel özellikleriyle aslında hayatı Rifter'la yaşayabiliyorsunuz. Yani işiniz için kullanabiliyorsunuz ve diğer özel hayatınızda ister bir davete gitmek isterseniz, ister hobilerinizi gerçekleştirmek ya da ailenizle birlikte uzun yola çıkmak. Bu araçla inanın hepsini bir binek araçtaki gibi yapabiliyorsunuz. Bugün size bunları anlatacağım. Önde yenilenen ızgarası, üçlü L E D ışık imzası taşıyan farları ve yine aşağıda G T Line'a özel şu dodikleriyle tam bir S U V. Ve yukarıda da tavan barları yine aracın S U V kimliğini, daha doğrusu S U V görünümünü güçlendiriyor. Yandan baktığımızda da on yedi inç alaşımlı jantları da bu, e, şık görselliği tamamlamış. Ayrıca lastik detayında Goodyear'ın S U V, e, modeller için üretilen Efficient Grip iki lastiği de kullanılmış. Evet arkadaşlar, e, binek araçtan farksız dedim ya, araca aynı zamanda anahtarsız olarak girip çalıştırabiliyorsunuz. Kadınların en çok hoşuna giden özelliklerden biridir. Çünkü çantamızda anahtar aramayı sevmiyoruz. Bu arada Rifter'ın en üst donanımı olan G T donanımı anlatıyorum. Gerçekten araçta yok yok. Özellikle sürüş kısmında detaylara değineceğim. Şöyle gelin arkaya doğru geçelim ama yanda panel kullanmanın bir avantajından bahsetmek istiyorum. Sürgülü kapısı. Özellikle, e, dar park alanlarında araca inmek ve binmek bu anlamda çok kolaylık. Bir de tam olarak kapı açılıyor. Yani herhangi bir açımız da yok. Öyle baktığınızda da çocuk koltukları ya da çocukların inişlerini, çıkışlarını çok daha rahat yapabilirsiniz.
Ve gelelim arka kısma. Aracımızı çevirdik arkadaşlar. Şu dar alanda çok büyük kabiliyeti var. E, dönüş çapı çünkü sadece on nokta sekiz metre, yani bir S U V, B S U V kadar kolay dönebiliyor. Ve arka tasarımına baktığımızda da aracımızın klasik panel van hatlarına sahip olduğunu görüyoruz. Ve tabii ki gelelim en önemli konuya. Tata! Bagajı muhtemelen boş bekliyordunuz ama ben sizler için özenle dizdirdim. Yine eşim yardımcı oldu. Yunanistan'a gittiğimde, eee, nasıl doldurduğumu sizlerle Instagram'da paylaşmıştım. Şimdi aynı eşyaları bu sefer Rifter'a yerleştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl düzenli, nasıl, eee, rahat bir şekilde yerleştiler. Daha da aslında yer var zorlarsam. Çünkü burada yedi yüz yetmiş beş litre bir bagaj yükleme alanı var. Ve isterseniz arkadaki separatörü de kaldırıp birbirinden bağımsız üç koltuğu dilediğiniz gibi yatırıp daha da alanınızı genişletebilirsiniz. E, çoğu kullanıcılar aracı satın aldıktan sonra bu separatörü kaldırıyor. Dikey konumdaki koltukları da bir tık daha geriye alabiliyor yolcular. Böylelikle daha konforlu seyahat edebiliyorlar. Bu araçta sevdiğim bir diğer özellik de yirmi yedi tane saklama alanının olması. Özellikle bu yukarıdaki bölme çok hoşuma gidiyor. Şimdi burada tabii bagajlarımız var. Ama günlük hayatta ben yedek ayakkabı bile koyarım arkadaşlar. Ve bir özellik daha göstermek istiyorum. Rifter'da şu, şu şekilde camın açılması. Efsane değil mi? Yani illa bu koca, e, büyük kapağı açmak zorunda değilsiniz. Bagaj kapağını özellikle park yerlerinde, dar alanlarda bunlar sıkıntı yaratabiliyor. Buradan eşyanızı camı açıp rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bununla ilgili bir detay daha var. Benim çok işime yarayan, onu da sürüşte size anlatacağım. Evet arkadaşlar, Peugeot Rifter'ın da içindeyiz. Önce şöyle bir tasarımından başlayalım. İç tasarımda sizi dijital göstergelerin hakim olduğu son derece modern bir, e, kokpit tasarımı bekliyor. Zaten bir S U V'de gibi kendinizi hissediyorsunuz çünkü oldukça yüksek bir oturuş pozisyonu var. E, yeni Rifter'da dijital iCockpit tasarımı mevcut. Aynı Peugeot'un diğer S U V'lerindeki gibi. Bu grafik ve görseller hem çok anlaşılır hem de çok efektif.
E, aynı zamanda yine direksiyonu da Peugeot'un S U V'lerindeki o, e, fonksiyonel, küçük boyutlu, benim de, e, çok rahat kullandığım direksiyon tasarımı, aynı zamanda da sportif. Ticari bir araçta böyle bir direksiyonu bulmak bence çok büyük bir avantaj. Özellikle şehir içinde kullanırken rahatlıkla manevra yapmanıza olanak tanıyor. Üzerindeki G T yazısı da ayrı bir şıklık katıyor. Tabii G T en üst donanım. E, multimedya ekranının hafif böyle, e, sürücüye dönük gibi olması, dokunur pozisyonda, yakınlıkta olması da ayrıca bir ferahlık katmış. Yani aracın içi zaten rahat, aynı zamanda da bu tarz özellikler de sürücünün otomobili daha da rahat kullanmasına olanak sağlıyor. Özellikle dijital klimasını da çok beğendim. Hem iyi çalışıyor hem de fonksiyonel ve çift yönlü, yani ön koltukta ön yolcu da kendi derecesini ayarlayabiliyor. Yine burada sürüş modları da hemen elinizin altında. Ben bunu seviyorum. Aracı kullanırken aynı zamanda bir de sürüş modları düğmesini, e, aramıyorsunuz. E, ve iki tane şarj alanımız var. E, burada Type-C ve bir tane de kablosuz şarj alanı var. Arkada da yine bir U S B, e, kablo alanımız da var. E, yine bolca saklama alanı mevcut araçta. Yani şaka değil, tam yirmi yedi tane saklama alanı var. E, baktığınızda böyle ticari bir araçta hem işinizle ilgili kullandığınızda hem de ailecek uzun yollara çıktığınızda, e, çok işe yarayacak özellikler. Bardaklıkları üst tarafa konumlandırmışlar. Ortada bulunmuyor. E, ve aynı zamanda da kapı işleri oldukça geniş. Yalnız bardaklıklarda benim çok kullandığım hem bu büyük standim hem orta boy standim maalesef yerleştiremedim. Bir tık daha büyük olmasını isterdim. Tabii diğer bir önemli özellik de koltuklar. E, ticari bir araçta bence konfor çok önemli ama bunu birçok ticaride bulamıyoruz. Rifter'a baktığımda bu koltuklar, e, açıkçası bana rahat geldi. Benim bedenime göre de sanki tam. Hatta eşim oturdu, o biraz dedi sanki dar gibi hissettim. E, ben aksine çok rahat. Bir de şu yan taraflar kavruyor ya sizi. Yoldayken dönüş manevraları yaptığınızda daha hakim olmanızı sağlıyor. Kendinizi güvende hissediyorsunuz. Bir de kol dayamaya değinmek istiyorum. Şurada iki tane kol dayama var ortada. E, bu şekilde isterseniz indirebiliyorsunuz. Bir de şu asıl hani olmayan şu sol tarafta da kolunuzu dayayabiliyorsunuz. Tabii ki iki eliniz de direksiyonda olmalı ama ihtiyaç dahilinde burası acayip bir konfor, rahatlık hissi veriyor. Söylemeden geçemeyeceğim. Yine aynalarımız elektrikli ve, e, camlarımız da elektrikli. Ön kısmı bu kadar anlattıktan sonra tabii ki ticari araçta arkadaki yolcuların konforu da çok önemli.
Bu konuyla ilgili sizi işin uzmanına aktarıyorum arkadaşlar.
Merhaba, ben Kaan. Ticari araçlarda genelde bagaj alanından kazanmak için arka koltuklar daha dik bir açıyla konumlandırılıyor. Bu yüzden de pek konforlu olmuyor. Fakat bindiğim Peugeot Rifter'da koltuklar kalitesiyle bu dik açıyı unutturuyor bana. Kendi segmentinde ticari araçlar arasında en konforlu olan araçlardan bir tanesi.
Arkadaşlar sanki Kaan'a öğretmişim gibi, tam bir uzman gibi açıkladı. Ben de şu an şok şok şok. Oluşum böyle biraz daha o ilk hissettiğini söylesene. Nasıldı? Rifter'a ilk bindiğinde ne hissettin?
Ticari bir araca daha önce binmiştim Peugeot Rifter'dan önce. Ve ondan Peugeot Rifter'a geçince bir rahatlık hissi geldi. Çünkü hem koltukları çok daha rahattı, hem diz mesafesi çok daha geniş.
Hı hı.
Mesela önceki bindiğimiz ticari araçlarda diz mesafesi o kadar dardı ki önümde oturan babam benim dizlerimi böbreklerinde hissediyordu.
Evet, uzun yolda küçük bir, e, atışma olmuştu. Çünkü Kaan'ın da boyu artık bir yetmiş seviyesinde. Yani azımsanamayacak bir yer kaplıyor arkada. Dolayısıyla o da istiyor ki arkada daha konforlu seyahat edeyim.
Evet. Ve diğer ticari araçlara göre yine süspansiyon çok daha gelişmişti. Yani neredeyse normal bir araç izlenimi veriyordu.
Bu konuda da bayağı sıkıntı yaşıyoruz. Arkada sürekli şikayetler oluyor ticari araçları test ederken ben yine arkaya mı geçeceğim diye. Ama Rifter'ı ilk bindiğimizde aa dedi, bu araç da sanki bizim kendi kullandığımız araç gibi anne dedi. Ben de ona şaşırdım açıkçası.
Onun dışında baş mesafesi gayet geniş.
Çünkü zaten büyük bir aynen yük aracı.
Araba büyük bir araba. Evet.
Peki, e, teknolojik olarak nasıl buldun arkayı Kaan'cığım?
Teknolojik olarak arkada kliması var. Bu pek fazla araçta yok. Telefonumu şarj edebileceğim şöyle var.
Güzel. Bir de farkındaysan üç bölme, yani üç tane ayrı koltuk şeklinde. üç kişi oturabilir yan yana gibi gözüküyor.
Evet. üç kişinin oturabilmesi de büyük bir avantaj. Koltukların arkasında eğer yoldayken bir şeyinizi yemek isterken kullanabileceğiniz bir masamız var.
Evet, içeceğini de koyabiliyorsun.
İçecek koymak için bir tane deliği var. Yemek konulabilir. Belki bir şeyi sabitleyebilirsiniz üzerine koyup. Yine çok işlevli bir masası var. Ve katlanabilir.
Yani, yani uzmanımız, arka koltuk uzmanımız Kaan doğduğundan beri bu konuda uzmanlaşmış bir <laughs> kişi. Yani on üç buçuk yıldır araçların arkasında seyahat ediyor.
Arkada yatmayı çok severim yani.
Annesinin mesleğinden dolayı da fazlaca otomobile biniyor arkadaşlar. Dolayısıyla arka koltuk uzmanımızın görüşlerine de, e, değer veriyoruz.
Teşekkür ederiz Kaan paylaştığın için. Başka eklemek istediğim bir şey yoksa
Başka eklemek istediğim bir şey yok.
o zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, dediğim gibi ön kısımda kendinizi bir S U V'den, e, farksız bir araca biniyormuş gibi hissediyorsunuz. Özellikle yerden yüksek konumu, aynaların açıları ve bu, e, görüş pozisyonu size bu hissiyatı sağlıyor. Bununla birlikte aracımızda bir nokta beş litre, e, Blue H D I, e, dizel motor bulunuyor. yüz otuz beygir gücünde ve üç yüz Newton metre torka sahip. Evet, duyduğunuz gibi torku oldukça iyi. Bu da aracın aslında güçlü bir araç olduğunu bizlere gösteriyor. Yani aslında ticari bir araca biniyoruz, yük çekeceğiz. Zaman zaman da ailemizle birlikte belki doğaya, e, hobilerimizi gerçekleştirmeye, günlük hayatta bizi tamamlamasını istediğimiz bir araç olarak kullanacağız. Sürüş modlarına da bu yüzden değinmek istiyorum. Aracın normal, eko, e, modlarının yanında kum, çamur ve kar modları bulunuyor. İşte bu gerçekten, e, Rifter'ı benim gözümde, e, özel kılıyor. Çünkü farklı yol koşullarında da, e, ticari aracınızı kullanabileceğinizi gösteriyor. Ona uyarlanmış bir araç. Burada aynı zamanda yokuş iniş desteği de var. Yüklü bir araç, zorlu koşullarda, kaygan zeminlerde, e, bu fonksiyona da ihtiyacınız olabilir. Bunu da düşünmüşler. Yani teknolojik bir aracı kullanmak gerçekten önemli. Bir de bunun dış tasarımını da düşündüğümüzde, e, sizi bütünleyen, hayatınızın her alanında tamamlayan bir araç olarak karşınıza çıkıyor. İş amaçlı ama özel hayatımda da kullanabilirim noktasında. Bugün biliyorsunuz artık fiyatlar, araçlara ulaşmak o kadar zor, zor ki bir parayı ödediğimizde hem işimizi hem de özel ihtiyaçlarımızı da araç görsün istiyoruz. Özellikle ben, e, yeni bebekleri olacak ailelerde bu tarz, e, araçlara yönelenleri çok görüyorum. Kendi bizzat yakın çevremde de şahit oldum. E, o bebek arabalarını, bebek eşyalarını taşımak çok kolay değil. Ticari araçlarda rahatlıkla sığılabiliyor. Şimdi bu araç dediğim gibi hem, e, öncelikli olarak işiniz için kullanacağınız bir araç ama aynı zamanda günlük yaşamda sizi tamamlayabilecek bir otomobil. Neden böyle diyorum? Çünkü dış tasarımıyla gerçekten göz alıcı ve S U V kodlarına sahip özel bir otomobil. Baktığınızda yanınıza yakışıyor. Evet, bir ticari ama sanki bireysel otomobilinizmiş gibi de duruyor. Arka tarafa geçerseniz bir panel van etkisini görüyorsunuz ama ön kısım bence kesinlikle öyle değil. E, böyle şık bir araçta açıkçası güzel elbisemi giyip ben akşam davete bile gidebilirim.
Aynı zamanda da uzun yolculuklara çıkmayı çok seviyorum. Şimdi Rifter'la düşündüğümde o uzun yolculuklarda benim bagaj hikayelerimi de yakından biliyorsunuz arkadaşlar. Fazlasıyla yanıma eşya alıyorum. Hiç düşünmem bu bagajda istediğim gibi doldurup uzun seyahatlere de çıkabilirim. Canım istese doğaya gideceğim, bisikletini koy, piknik eşyalarını koy, ailen de gelsin, beş kişi rahatlıkla pikniğe gidebilirsiniz. E, dahası business anlamda priz var arkadaşlar, şaka gibi. Yani bilgisayarını tak, ister ofis olarak aracı kullan, istediğin gibi de toplantılarına git. Hem şık hem de ticari işlerini, yüklerini de taşıyabilecek bir araç. Aynı zamanda da ben Ayça'nın arabaları. Sürekli yollardayım ve çekim yapıyorum. Yani şu anda bile baktığınızda bu araç tam bir çekim aracı olarak da kullanılabilir. Yani ben ticari olarak kullanacak olsam kesinlikle, e, Peugeot Rifter Ayça'nın arabalarında çekim aracı olurdu. Ve aynı zamanda da ofis olarak da kullanırdım. Çok da keyifli olurdu. Neden Rifter'ı çekim aracı olarak kullanırım diye sorarsanız, özellikle arka camın bağımsız olarak açılıyor olması, e, çekimi yapan arkadaşların güvenliği açısından, konforu açısından çok büyük kolaylık sağlıyor. Çünkü önü emniyette, camı kaldırıyor ve rahatlıkla aracı takip edebiliyor, çekimini yapabiliyor. Bu çok büyük bir artı ve birçok muadilinde olmayan özellik. İzolasyon beni inanılmaz şaşırttı. Bunun altını çizmek istiyorum çünkü rüzgar sesi almıyor. Şu an bile dışarısı oldukça rüzgarlı. Kesinlikle rüzgar sesi yok. Ve baktığınızda aracın cam tavanı var. Bu tasarım olarak da çok iyi. İçerisi daha da aydınlık oluyor. Ben kapattım. Tepesi şu an açık renk olduğu için de aydınlık. Ama aynı zamanda da içeriye ses almıyor. Bu çok iyi. Yani böyle baktığımızda Peugeot Rifter beni e, tamamlıyor. Yani Rifter'la yaşamak diyoruz ya, Ayça'nın arabaları açısından böyle anlatabilirim arkadaşlar. Herkese göre de değişir. Herkesin işi farklı, yaşam tarzı farklı. Ben kendi açımdan size anlatmaya çalıştım. Ama dediğim gibi özellikle çocuklu aileler için hem iş hem de özel hayatta bence süper bir e, alternatif ve güvenlik. Aileler için en önemli konu da çocuklarımızın, bizlerin güvenliği. Bu anlamda da Rifter'da ileri donanımda sürüş asistanları olduğunu da söylemek isterim. Ani frenden kör nokta uyarıya, adaptif cruise kontrolden şerit koruma, levha okuma, Sanki üç bin sekizi kullanıyor gibi hissediyorum, beş bin sekizi kullanıyor gibi hissediyorum. Hiçbir fark yok. Ha, ne fark var derseniz işte otobana çıktığınızda ticari bir araç kullandığınız için hız sınırlamaları var. Bazen de, e, yine böyle normal yollarda bir kafa karışıklığı yaratıyor. Çünkü baktığınızda otomobil statüsünde bir araç kullanıyorsunuz. Benim hızım hani doksan mı olacak, seksen mi, yetmiş mi? Orada bir kafam karışıyor. Sonuçta karar sizin. Rifter'ı size anlatmaya çalıştım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Varsa merak ettiğiniz, atladığımı düşündüğünüz detaylar lütfen yorumlara bırakın arkadaşlar. Cevaplamaya çalışayım. Biz Rifter'la güzel bir hafta geçirdik, yaşadık. Umarım sizlere de aktarabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.